Erva diyor ki bu bebeğin annesi ben değilim. Aslında Hüseyin'in karısı benim kuzenim. Böyle bir yalan uydurdular.
Evet.
Yani şimdi bu bebek senin bebeğin değil mi?
Değil.
Kimin bebeği?
Babamın, annemin.
Senin kız kardeşin mi?
Evet.
Peki bu kim?
Tanımıyor mu?
Kuzenim.
He?
Kuzenin.
Evet.
Bu senin karın mı değil mi?
Karım.
He?
Karım? Ama ben onun ra- e, şu an Erva olduğuna inanmıyorum.
Peki şimdi bu kim?
Babam.
Babanın karısının adı ne?
Zeynep.
Bu kim?
Teyzem.
Teyzen mi? Bu senin ha- karın değil mi ya?
Evet.
Benim eşim ya. Annem bu kızım, annen.
Sen iyi misin?
O kadar...
Bak hareketlere bak.
Beynim yandı.
Kızım bu senin annen değil mi?
Hayır değil. Benim annem Zeynep.
Onu getir hadi. Nerede? Hani?
Fatma senin annen değil.
Hayır değil.
Annenin adı ne?
Zeynep.
Necmettin neyin oluyor ki senin?
Sevgilim.
Bu şimdi kim?
Bu Erva kendisi.
Bana benziyor mu?
Peki bu videolar kimin?
Kuzenim.
Kuzenine dans mı ediyorsun orada sen?
Evet.
Bu kim şimdi bu?
Aha.
Hüseyin işte yanında oturuyor.
Amcam mı? A-
Yanındaki kim? Kadın kim?
E benim.
Peki bu kim fotoğraftaki?
Benim.
Kuzenini...
Ne videosu bu? Kuzenden te- çekilme şey mi bu?
Gerçek mi Hüseyin Bey?
Bu gerçek değil mi Erva Hanım?
Ya gerçek.
Ha bir dakika, fotomontaj mı yapmışlar yani?
Ya hepsini yapmışlar işte benim.
Fotomontaj yapmışlar.
Fotomontajla yapmışlar.
Bu video da mı fotomontaj?
Allah'ım.
Abla benim değil bunlar.
İşte bak burada da Er, Ünal Erva yazıyor.
üç G, üç G.
Sen Erva değil misin?
Hayır.
Nesi?
Esin'im ben.